Herkese yeniden merhabalar. En son kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Sonunda bir gezegen ve etrafında ıvır zıvır olan bir güneş sistemi bulduk. Hay senin Titan'ı, Titan asteroidmiş. Zaten var ondan. Bu arada bir şey keşfettim. Buradan böyle zıplayıp durduk ya. Ben hiç buna bakmamıştım. Ya. Meğerse burada zaten ıvır zıvır olan her yeri ayrı ayrı gösteriyormuş. Bendeki sığırlık. Ben sadece bu lokale bakıyorum tabii ki. Güneş sistemini komple bakmaya akıl etmedim. O kadar yolu aslında gelmemize gerek yoktu bence. Ama olsun, böyle böyle öğreniyoruz. Aa ya da dur bakayım, şurada hemen yakında, çok yakınımda hem de bir tane daha olması lazım. Şu. Şuna da bir göz atalım. Eğer Satyum'sa şu anda ona bakıyorum. Satyum'sa toplayacağım. Aslında diğerlerindense her şey, herhangi bir şey de olabilir aslında. Demir ve titanyum hariç herhangi bir şeyse toplarım. Satyum. <laughs> Tam olarak tamam. <laughs> Ulan var ya, tam bunu tahmin etmiştim ben de. Benim şey duruyor değil mi? Evet. Turret'ı duruyor. Turret. Şimdi ışıklarım açık mı benim? Işığım var mı? Var. Açık. Şimdi şu satyum olması lazım. Şöyle yaklaş. Turret'ın kötü tarafı bu. Buradan drill turret'ı seçip access yapmanız gerekiyor. Ve bak toplama hızına bak. Hani ta oyunun en başında Derelict Ship'ten bunu almıştık ya. Bak. Sol altta yazıyor. 138 tane birden aldı bak. Neden bunun için Derelict Ship'e o kadar uğraştığımı da herhalde en açık şekilde göstermiş olurum. Bu kadar basit. Tam olarak bu sebeple ben o Derelict Ship'te bu kadar çok uğraştım. Access. Oh. Topla. Al. Şurada varmış, onu da al. Tabii bu arada bayağı bir taşla topluyoruz ama olsun, atarız yine olmadı. Bu arada bu Capital Vessel drill'lerini gezegenlerde kullanamıyorsunuz. O yüzden sadece meteorlar için bu. Ki meteorlarda da her şey var zaten, yani gezinirseniz meteorlardan da her şeyi bol bol toplayabiliyorsunuz. Şimdi ayda görüşürüz. <laughs> Dur bakalım, resource'larda zar. Zaskos. O yeşil olan o ne lan? O ne acaba?
Siyah camlarım sağ olsun, pek net göremiyorum içeriden baktım. Soru işareti. Peki. Magnezyum deposit. Magnezyum deposit. Peki. Lavın içinde mi? İyi. Şöyle bir şey denemeden bilemeyiz. P'ye bas. Thruster'ları kapat. Otursun. Heh. Şimdi bu gezegen sıcak mı? Önce onu bir anlayalım. 22 derece içerisi, dışarısı. Yo, soğuk. Ya şu radyasyonun çözüm bulmam lazım. Radyasyonu çok arttırmışlar. Magnezyum. Bir saniye. Radyasyon için bir boost aldık mı biz önceki yağmalarda? Şöyle bir şey yapacağım peki o zaman. Capital Vessel'a gel. Bunu iptal et. Bu arada boş durmasın diye ondan basmıştım da. Peki. Seni bekleyemem. Retrieve. Ay, shield açık olduğu için şeyi aldırtmıyor. Bu arada evet, shield sadece dışarıda değil, içeriği de koruyor. Yatağı aldım. Al. Bundan duş yapabiliyor muyduk? Yes. Duşu şuraya koy. Şimdi 0.6 üzerine birikmiş radyasyon sağ üstte yazıyor. Şöyle duşa girdim. Hop, 0. İşte bu. Olay bu. Bu arada sen yatağı yaptın. Yatağı yaptıysan onu da unutmayalım. Çünkü daha sonra bırakırsam ben onu unutacağım. Al bunu. Şöyle sıkışık mıkışık yapacak bir şey yok yani. Daha büyük capital vessel'ları şu anda kullanamıyoruz. Malzeme eksiğimizden dolayı. Burada pizza yap demiştim az önce. Yaptın mı? Yapmış, aferin. Oh!
Shield'ı açmadım değil mi? Shield'ı aç. <laughs> %41'de enerji. Bu arada onu da bir halledelim çünkü henüz etrafta düşman gözükmüyor olsa da ne zaman geleceği belli olmaz. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi eksi 4 derece. Bir anda hayvan gibi artmasından korkuyorum ki öyle olacak büyük ihtimalle. Yo. Eksi 3. Dur. Ben işimi garanti alayım. Jetpack'i aç. Şunu bir denemek istiyorum. Drill turret olmuyordu ama sanki diye hatırlıyorum da emin değilim. Bu sadece multi tool mu? Aa, drill de var. Yo, oluyor. Şunu da hep bu shield'leri aç kapı aç kapı yapmak zorundayız ama yapacak bir şey yok. Şöyle koysak mı? Ya da yana mı koysam? Yanda da yer yok ki. Neyse, olmadı değiştiririz ya. Şuraya bir koy bakayım şöyle. Çıtır hasarlı ama <laughs> makine biraz. <laughs> Şimdi güzel. Sinyal at bakayım. Magnezyum deposit. Tam üstüne gel. Bakalım bu şekilde nasıl, ne yapabiliyoruz? Drill turret. Access. Oo, magnezyum. Biraz toparladım sanki. Göremiyorum ki. Bu magnezyum yok, o taş.
Magnezyum aldım bir yerden de bu mu? Ay %10 kalmış. Bu açıdan hiçbir şey anlaşılmıyor yani. Ne topladım ne toplamadım. Full taş topluyorum ama ilk bastığımda oradan bayağı bir magnezyum gelmişti. Neyse. Sonuçta toplayabildiğimizi biliyoruz. Okey. Şöyle bir sinyal at bakalım. Takılma. Amma ses yapıyor bu şeylerde. Thruster'lar. Bunun bir girişi falan var mı? Yok. Peki. Neredeydi lan? Heh. O, lütfen yüzümde patlama. Rica ediyorum yüzümde patlama. Bu bir legacy yapısı ya. Bu uzaylılar. Adım gibi eminim. Okey. Bunu da görmüş olduk. Acayip gürültülü ya. Ben hatırladım oyunun sesini niye o kadar çok kıstığımı. Vallahi hatırladım yani. Sırf şu thruster sesinden dolayı o kadar kısmıştım. Oha, Crashed Capital Vessel burada bile var. Wow. Gel bakalım şöyle. Şunun şöyle yamacına in. Şu Capital Vessel'a bakalım bakalım. Oo. Bak bak bak, thruster'lara bak. Ey yavrum ey. Yakıt var mı? Yakıt da var. Thruster'lar muhteşem oldu yalnız ha. Baksana bütün thruster'lar duruyor. Bu arada böyle gelip de burayı çekirdek koyup uçan bir capital vessel haline getiremezsiniz. Aklınızda bulunsun. Çünkü bunlar base olarak tasarlanıyor. Uçamaz yani. Okey, bu gezegende zaten gördüğüm kadarıyla herhangi bir canlı yok. O yüzden bu gezegenden seri bir şekilde uzaklaşıyorum.
Çünkü canlı yok demek, aksiyon yok demek. Bize aksiyon lazım. Şu anda elimdeki malzemelerle acaba şey yapabiliyor muyum ya? Capital Vessel için gerekli ıvır zıvır yapabiliyor muyum acaba diye düşünüyorum da. Çok da ümidim yok bir yandan. Kate, ay shield'ı kapatız. Her seferinde unutuyorum. Hangi sırayla yapacağımı hala bulamadım. Onu düşünüyorum. Hani Capital Vessel, Small Vessel ve Hover Vessel yapacağım. Önce diğerlerini yapıp en son mu Capital Vessel'ı yapsam diye düşünüyorum. Gold en önemli şeydi galiba şeyleri yapmak için. Optronic, Matrix ve Bridge yapmak için Gold en zor bulunan kaynak oydu sanki diye hatırlıyorum. O yüzden şunlara bakacağım ben. Ondan sonra görüşürüz. Boşuna yolu izletmeyeyim size. <laughs> Zaten canlı yok. Yani herhangi bir tehlike yok zaten. Yani umarım yoktur. Bir anda ışınlanan bir şeyler olursa zaten <laughs> kayıt devam ediyor, gösteririm size de. Yes! Gold Asteroid. Ulan. Ya yemin ediyorum bunu düşündüm. Kesin bu iki taneden bir tanesi Gold'tur dedim ve Gold çıktı ya. Turuncu yer herhalde Gold'tur diye tahmin ediyorum. Herhalde öyledir yani. Bakalım. Drill turret. Yes. Oh. Oh. Normalde Gold'u hayatta boş bırakmazlar dolu şeylerde. Orbit'in Türkçesi ne tam olarak ya? Gezegen yakın uzay mı diyeyim, ne diyeyim? <clears throat> Gezegen çevresinde farklı gemilerle falan dolu olan yerlerde gold gibi şeylere yaklaştırmıyorlar. Hemen destek meslek bir şeyler, ıvırlar zıvırlar. Capital Vessel geldi ya. Herifler Zirax, adi Zirax Capital Vessel gönderdi en son. Manyak sapık. Corvette bir şey Corvette. Köpek. Ben şu Capital Vessel'ı değiştiririm. O zaman şey yapacağım onları. Selam vereceğim onların korvetlerine. Artık Empyrion Galactic Survival'dan da Elite Dangerous havası alıyoruz. Ne mutlu ve ne yazık ki. Yani hem iyi hem kötü. Şu manzaralar çok güzel. Şu manzaralar efsane yani. Öte yandan mesafeler. 5 dakikadır gidiyorum oraya doğru maksimum hızlı. <laughs> Yani iyi tarafı, kötü tarafı. <laughs> Haritada sağ üstte kırmızı bir nokta var. Sağ üstteki haritada. Ama kırmızı nokta o ne? 1001 kilometre uzakta. Sinyaller at bakayım. Magnezyum asteroidmiş bu. Okey. Şöyle yapalım. Ama o Xerox falan değil, o şey. Traders. Traders onlar. Şu renk. Onlara bakarız daha sonra. Ben ilk önce şu biraz savaş gücümüzü köklemek istiyorum. Ondan sonra hepsine sırayla bakacağız. Evet. Bakalım Epsilon hoş bir gezegene benziyor. Hoş demeyeyim de değişik bir <laughs> gezegene benziyor. Buraya inip bir göz gezdirelim. Ondan sonra da ya bu T4 olması kötü işte ya, bu fighter'ın, yaptığım fighter'ın T4 olması kötü. İyi bir şey değil bu. Çünkü 8 tane Optronic Bridge istiyor. Büyük ihtimalle önce ben şey yaparım. Önce hover vessel'ı yaparım. Middle 2. Bunu yaptıktan sonra Capital Vessel'a, Gunship'e girişirim. En son olarak Small Vessel'a girişirim. Evet, en temizi o. Yani şu anda buna girişmek en mantıklısı. Small Optronic Bridge'den 2 tane sadece. Çok güzel ya. Neyse şu gezegene inelim de ondan sonra buna bakarız. Ne var ne yok. Şununla başlayarak bir yapmaya çalışayım. Bakayım ne oluyor ne bitiyor. Duruma göre bir sonraki bölüm en son kaldığımız noktadan devam ederiz. Yapabiliyorsam zaten ben bunu yaptıktan sonra başlatırım. Ondan sonra Capital Vessel'a girişelim de Capital Vessel yapma imkanım yok şu anda. İmkansız yani. Onun zaten elindeki malzemeler imkansız yetmesi. Bakalım. Duruma göre hareket ederiz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.